Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle ikinci kez, yani bu ikinci videom olacak. Aşamalı oynayacağız. Bu sezon Efsanevi 2 yaptım ama ve lakin geri düştüm Efsanevi 1'e. Şimdi anlatarak, güzel açıklayarak, hani hangi karakter alınmalı diye böyle hani konuşarak falan oynayacağız. Başlayalım bakalım. Ama ilerleyen videolar yine Berkay olacak bakalım. Genelde Berkay'la oynuyorum çünkü. Tek oynamak sıkıyor ya randomlarla. Randomlar genelde sattığı için. Bence siz de sıkılıyorsunuzdur randomlarla oynamaktan. Şimdi elmas kapmaca gelmiş. Bu map'te hangi karakteri banlayalım? Ban şu Stu değil de bu sefer böyle nasıl bir şey olabilir? Tara değil, Amber değil, Grom değil, Gus banladım. <laughs> Gus <clears throat> Grom banlamışım bu arada. Şimdi ilk seçme şeyi sırası bende. Ben buradan Berkay'a search alacağım. Evet. Mid'den, yani ortadan galiba Jess oynamak istiyor. Olabilir. Güzel. Ha, bu arada karşıda Türkmüş. Iris. Iris Türk mü bilmiyorum. Yusuf var. Yeter. Yusuf güzel bir isim ya. Seviyorum Yusuf ismini. Çak geldi Yusuf. Değişik. Bana bu şimdi buradan Cordelius alıyor. Ben adamları bitiriyorum. Cordelius bu arada Chuck'ı falan hep antileyen bir karakter. Öneririm size. Neden burada Chuck aldı arkadaş? Hiçbir fikrim yok. Ya da sen de mi alsaydı? Abi sen de daha güzel gidermiş. Neyse, yok, sıkıntı yok. Cordelius de olur. Benim bu arada main'im Cordelius. Önceki videolarda söylemiştim. Bilmeyeniniz vardır belki. Berkay istek atacak mı? Ben atayım. Berkay tamam. Zıplama oynamayı düşünüyorum. Ya da yok ya, hadi bununla oynayak. Tamamdır. İlk maça geçiyoruz. Genel olarak antiyiz adamlara. 8 bitin hasarı biraz fazla sadece. Çak aldı adam, daha ne olsun. Elmas kapmaca da çak ilk defa görüyorum. O yüzden şöyle oynayacağım ben. Öldük. Yanlışlıkla emoji şeyini kapatmayı unuttum. Şimdi 8 bite gideceğim ve alacağım. Ya da Rico'ya gidebilirim. Tamam, buna gitmiş olalım. Şöyle. Burada biri vardır. Counter'larız. Çok güzel. Tamam, canı yok. Çok güzel. Onu aldım, tamam. Canı yok. Çok güzel. Mis gibi, gördünüz mü? Şimdi Rico'yu oynayabilirim. Şaka yaptım, oynayamam. Rico çok sıkıntı karakter çünkü. Ama şöyle yaparsam neden olmasın. Çakı ulti kuldurtmamam gerekiyor. Benim genel olarak Çakı oynamam gerekiyor kısaca. Tamam, çok güzel. Çakı alırım herhalde. Çok uğraştırıyor çünkü.
Az daha hiper basacaktım yanlışlıkla. Tamam. Çakı şöyle oynatmasam yeter benim için. Şöyle bir daha Çak'a ulti attım. Niye? Canım istedi. Sağa geçelim. Herhalde aynen. Ha, hayır hayır, ölme kral, ölme ölme ölme. Az daha. Tamam. Sıkıntı yok, ben şurada pussam zaten. Güzel oynadık. Bu maç harbi güzel oynadık ha. Yetişirsiniz. Güzel. Müthiş oynadık, tamam. <sighs> Devam. İkinci maçta umarım aynı performans sergileyebilirim. Genel olarak Çakı oynamam gerekiyor. Çakı ulti attırmıyorum işte, öyle basit yani. Elmas kapmacada Çakı alırsan öyle sıkıntı oluşuyor. Bu arada dediğim gibi söylemeyi unuttum. Soygunda falan Çakı alırlarsa Cordelius alarak antileyebilirsiniz. Cordelius inanılmaz derecede antiliyor Çakı. Müthiş aldık bunu, tamam. Tamam, çok iyiyiz. Ayıp olmasın, alayım şunu da. <laughs> Çakı oynayacağım sadece. Ah, ölüyorduk az daha. Çok güzel, tamam tamam. Ah, müthiş, tamam tamam tamam. Hop. Tamam, onu aldık. İyiyiz. Hayda, dur şöyle kaçmam gerekiyor. Hayır. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin sakin. Tamam, çok iyiyiz. Hayda, ben kötü öldüm ama olsun. <laughs> Çek hiçbir şey yapamıyor. Bakın sakın bu arkadaş gibi olmayın. Elmas kapmacada çak almak gibi bir hata yapmayın. Yoksa böyle patlarsınız. Güzel. Yüksek ihtimal yıldız oyuncu olmuşuzdur. Yani tahminimce. Aynen. Temiz. Güzel oynadık. Artı 95 az ama olsun. Devam. Çakı banlıyorum. Bulabilirsem tabi. Çak şuralardaydı. Aynen. Abi bizim adamdan melodi vardır umarım ya. Yoksa da sıkıntı yok. Dediğim gibi melodi çak alırlarsa siz Cordelius alıp antileyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir taktiktir. Tam Nita alsın ya. Harbi çok güzel karakter Nita. Seviyorum. Arkadaşlar Nita oynayın. Nita güzel karakter. Tilt de eder ama güzel karakter. Cordelius seçebilirim. Onun dışında başka seçebileceğim güzel bir şeyler var mı diye bakıyorum. Ama Cordelius'tan güzeli var mıdır? Juju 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 ay Juju Juju Juju.
Juju alırsa çok güzel olur. Bu arada söylemiş olayım. Atıcılar özellikle Larry Lavry Rico'yu antileyen bir atıcı. Öneririm size de. Fang. Adamın ismi Fang. Tamam. Bu arada arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz, yani izleyen varsa merak ediyorum. Şey yazar mısınız? Cordelius yazar mısınız? Eğer buraya kadar izlediyseniz hani de videolarım hoşunuza gidiyor merak ediyorum. Hoşuna gidiyorsa hani buraya kadar izler bence bir insan. Adamlar da Berry aldı bu arada. Berry de güzel karakter burada özellikle. Bugün aylık finaller vardı. Aylık final gibi bir şey işte. Orada da bu haritada Berry alındı. Ve Cordelius da vardı. Güzeldi yani. Bakalım. Umarım bu maçı da güzel bir şekilde kazanabiliriz. Berry'e sanırım bizim şeyin oynaması çok daha makul olacaktır. Abi keşke ben aksesuar değişseydim, unutmuşum. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi en başta pasif oynayacağım tabii ki. Tamam güzel sattı arkadaşımız. Tamam şöyle 1-2 vuruş çıkarsak tam güzel. Çok güzel aldık. Bu arada müthiş oynuyoruz. Yani tam oynamamız gerektiği gibi. İyiyiz, çok iyiyiz bu arada. Müthişiz ya. Gerçekten müthişiz arkadaşlar. Gördünüz mü? Hani direkt direkt bitirdik maçı bildiğin. Bu arada maç bitti mi? <laughs> Çok hızlı bitti ya. Vallahi hoşuma gidiyor. Oho, bitirdik lan maçı direkt. Helal olsun. Müthişti ya. Umarım ikinci maçta güzel geçer bu şekilde. Yani güzel aldık karakterleri. Hele ki Rico çok güzel sattı gördünüz orada. Devam. Umarım yine böyle gider maçlarımız. Yani daha doğrusu bu maç için söylüyorum. Bu maç son maç olacak. Bu videonun. Belki bir maç atarım atmam bilemedim ama yüksek ihtimal son maç olur. Bizim keşke sesli olsaydı Berkay'a söyleyebilseydim Beri'ye gitmesi gerektiğini. Ama tamam çok güzel. Tamam. Ben burada pusacağım. Ya da şöyle yapabiliriz galiba. Aynen. Tamam, sıkıntı yok. Berkay onu alır.
Tamam, çok güzel. %40'a kadar gene indirmişiz bu arada. İyiyiz yani. Müthiş. Abi gördün mü bak, kombunuz güzel olursa çok rahat bitirirsiniz. Tamam, bu videolukta bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bak, buraya kadar izleyenler bir Cordelius yazarsa çok güzel olur. Berkay'ın da eline sağlık, güzel oynadı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız güzel olur. Bana destek vermiş olursunuz. Bir an önce bakın, bir an önce 100 abone olup yayınlara başlamak istiyorum. Efsane olacak yayınlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada kulübümüz var. Kulübümüze kupanız yetiyorsa gelebilirsiniz. Yani özellikle kumbara için. Görüşmek üzere.